Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kadir DedeGP. Arkadaşlar bugün yine sizlerle birlikte P U B G Mobile TikTok'taki en efsane videoları izleyeceğiz. En iyi A V M vuruşlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Böyle videoların devamı için aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Bakalım buradan olacak. Reis arabayla geliyor. Öf, ne vurdu be.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie.
Herhalde tatlılığını anlatmaya çalışmış o videoda. Oo, güzel vurdu. Devamı da varmış. Adam harbi is- isminin hakkını veriyor arkadaşlar. Gazap.
Squad बुलाएगा, धुआं फैलाएगा, रिवाइव करवाएगा, तू फिर से गोली खाएगा।
भाई हेल्थ देख रही हो?
तेरे स्क्वाड वाले सारे नोक वो भी तेरे हाथ से, मारूं एक एम से या कुचलूं अपनी कार से।
Hep genellikle böyle arkalarından atlayıp öyle öldürüyorlar ama. Ha, bu seferki saklandı. Ha, geldi bak.
PUBG हमारा पोचंकी है हमारा।
Oo, güzel oynuyor. Dur bakayım. Aa, öldüremedi, öldü lan. Ha, hileci geldi arkadaşlar. En çok sevdiğiniz. Bak bak. Hileye bak hileye. Ne ağaç görünüyordu ne bir şey. Bu sefer de kolsuz bir kardeşimiz geldi.
O değil.
<laughs> Onlar dalga geçiyor, onunla yukarıyı tarıyorlar. Fena bir şey geliyor herhalde. <laughs> Harbiden fenaymış. O ağaç pususu.
Adam olacaksın. Arkamdan da konuşmayacaksın. Delikanlıysan karşıma çıkacaksın. Yoksa senin
Kutu açılım videosuna geldik bu sefer de arkadaşlar. Bakalım arkadaşımız şanslı mıymış? Oo, güzel. Harbi güzel ödül çıktı. Reis çekti bombayı. Aşağıdalar mı? Aynen. Kaç kişi var? Bir kişi var. Ha, son, son birebir kalmışlar. Hangisi kazanacak peki? Güzel patlattı da hangisi kazandı? Ha, bizimki kazandı bir de, güzel. Hadi canım. Ne vurdu be. Bak bir de film şekline çevirmiş. Harbi çok iyi vurdu. Yani hem araba gidiyor hem de o nişanı almak kolay bir şey değil arkadaşlar. Bugün Çinliler fena oynuyor ya. İkinciyi de indirdi bak. Yukarıda arkadaş ölüyor yalnız. Ama önce aşağıyı temizlemesi lazım. Dur bakayım, kaldıracak mı? Aynen. Diğerlerinin şimdi basması lazım. Adam arada kaldı. Bak bir tanesini daha indirdi. Son Oo güzel. Hareket güzeldi. Of of. Üçünü birden.
ज्यादा प्रो होने का घमंड मत दिखाया कर, Revive मांगने पर इनकार कर दूंगा।
O video çok iyiydi ya.
और ये जो मुझसे भिखारियों की तरह तू ओम मांगता है, बेटा दुश्मन से पहले तुझे मैं मार दूंगा।
Adam ters yoldan giderek harbiden köprüyü geçti. Dört kişi indiler. Hop birinciyi aldı. İkinciyi, ikinciyi de aldı, güzel. E, yüksek ihtimalle parçalayacak bunları zaten. Parçalamayacak olsa videoya, videoda olmazdı yani arkadaşlar. Ama dur bakalım nasıl parçalayacak. İki tanesini indirdi şu anda. Üçüncünün kendinden haberi yok.
First things first, I'ma say all the words inside my head.
Adamın arabası çok iyiymiş yalnız.
I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been.
O kadar mermi tutturdu. Nasıl düşmedi o adam ya? Heh geldi.
Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be.
Adam Uzi ile parçalıyor.
I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh,
Yakın çatışmada ama arkadaşlar Uzi'nin patlama gücü çok güçlü.
master of my sea. Oh.
Yani çok akıllıca oynuyor şu anda.
I was broken from a young age, taking my soul into the masses, from my poems.
Bir tanesi evin içindeydi galiba, yanlış görmediysem.
Lifted me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the pain, seeing the beauty through the.
Yere düşürdü mü acaba o? Aynen bak evin içinde. Harbiden öyle olsun çocuğa. Hala da ölmemişler, devam ediyor.
Bana sana bize mermi gelebilir. Avradına her an her şey Olabilir. Cenazede papaz için gelebilir.
Oo, güzel pusu yeri ha. Kullanırsınız arkadaşlar bunu.
Yanıyor her gece sabaha kadar, sor bizim gençlere.
Kızın boyu bir kırk beş. Bana diyor sen daha benim sinirli halimi görmedin. Ben seni göremiyorum. Sinirli halini görsem ne olacak?
Oy oy oy. Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım.
Hello.
Hello.
Uh, how are you?
Okay.
Aynısını yapmışlar lan.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
<laughs> Soran dayı da aynı, soran kadın da aynı yalnız. Çok güzel, çok beğendim bak bunu. Böyle güzel fikirler hoş oluyor ya. Hep aynı şeylerdense arkadaşlar. Ne yaptı bu? Değişik bir videoydu. Aa, yine bir tarama videosu gelecek galiba, aynen. Taramaya başladı. Kaç kişiler? Dört kişiler mi? Arabayı mı patlatacak direkt? Aa, öldü lan. Ezildi. Aa, patlatmıştı arabayı. Of. Helal olsun lan. Ezildin ama. <laughs> Ulan ne yaptın? Manyak herif.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover. I know you since we were like ten.
Öf, ne vurdu be.
Govind.
चिल्लाओ मत, मैदान में खुले शेर का सामना करोगे, तुम्हारे मर्द होने की गलतफहमी दूर हो जाएगी।
Köprü pususu ha. Direkt yok ettiler adamları yalnız. Yalnız adam bizim Türkleri harcıyor lan. Arap. Ha, diğerkini de indirdi. Diğerki nerede? Dört kişi değiller miydi arabada?
Of! Ölmediler mi? Ha, bir tanesi düştü. Ha, diğerleri de geliyor bak. Onu, onu da öldüremedi. İşaret fişeği çekti manyak. Heyecandan işaret fişeği çekti arkadaşlar. Tamam ama ikisi, ikisini düşürdü, çok güzel. Hop, onu da düşürdü. Bayılıyorum böyle pompalı oynayanlara ya. Diğer ki artık saygıdan çekmedi arkadaşlar silah yalnız. Dikkat ettiniz mi? Adam saygıdan silah çekmedi. Hadi lan oradan. Hileye bak. Çok güzel yapmışlar yalnız. Mekana göre de giyinmişler arkadaşlar. Böyle videoların da hastası değil miyiz? Ne oldu? Arabaya bindi, indi. Azıcık canı kaldı. Vuramayacaksınız mı cidden? Oğlum bilerek mi vurmuyorlar acaba? Çok değişik ya. Oo, Mercedes'e bak. Şu araba bizim oyuna bir gelse çok güzel olacak ya. Bu araba bizim oyuna gelsin mi arkadaşlar sizce? Gelsin isteyenler bir aşağıya yazsınlar bakayım. Gelsin yazsınlar. İstemeyenler de nedenini belirsin. Oo güzel. Dansa bak. Çok uğraştırmıştır yalnız bu adamı. Kardeşim otuz mermiyi ne sıktın be. Vallahi helal olsun. Öf. E düşman geldi. Adam A K M'sini aldı kaçıyor.
Birader bu mütbezeli benim başıma niye bela sardınız siz ya? Hayırdır, ne oldu? seksen bin euroluk arabanın içine sıçtı Tayfun, içine sıçtı ya.
Selamünaleyküm, bugün aşağı doğru ini iniyoruz. Mithat, Mithat yanlış gidiyorsun. Evet, Mithat karayolları yerine hava yollarını tercih etti arkadaşlar.
Bindi lan.
Kestirme.
Tam bin yazısı gittiği sırada bindi arkadaşlar.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Adam malı mülkü bıraktı kaçıyor.
Kanka.
Kuşum. Bebeğim yakala.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamı için aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Her gün saat beşte kanala yeni video geliyor arkadaşlar. Yarın saat beşte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.